İzleyicilerimize çıkmayacağım da
Hadi bismillah gençler.
Sıkılaşırsa zaten. Hadi go, hadi go. İyi maç olsun. İyi skor olsun. Hadi bakalım. Go.
Çok güzel. Geçti mi?
Erken.
Oy.
Güzel.
Tam ayağıma geldi.
Çok iyi bas.
Geldim abi, ortadayım.
Orta.
Attınız bunu.
Çok iyi.
İçerideyim abi gene.
Erkan abi dur.
Lan.
Yayı çevirsen alırım. Ben de.
Oğlum ya oynayamadım.
Kaçsana Süleyman.
Bura niye böyle bir şey ya? Son maç değil, hayır.
Ah be.
Son maç değil. YouTube'a yayınlayacağız inşallah bu maçı. EnektarTV vs Dedere. Dede'ye tanıyanlar tanır. O da yayıncı. Eski ismiyle Dedeler oyundalar. YouTube'a yayınlayacağız. O yüzden güzel maç olsun. Ve ilk golü yedik.
Ya.
Türkiye 1-0 önde. Türkiye'ye karşı.
Geldim, ortadayım.
Sakin.
Erkan abi açsana içe direkt.
Tam açıyorum. Atın bunu. Oğlum dedeye bak be. Dede çok iyi ha.
Süleyman. Geldim. Sakin. Sakin Süleyman.
Sakiniz baba. Adam alamadı.
Öndeyim daha.
God of.
O sen misin? Yok.
Evet.
Bu God of Moscow kimdi ya?
Icardi'ymiş o.
Dedim Kuzey mi bu?
Yok.
Yok yok.
Bosco tanıdık da. Şeydi bu ya. Bu bir tane animeciydi herhalde.
İNP. Bas. Bravo. Enti.
Enti.
Anime fotoğrafı vardı.
Çıkmaz sandım ya.
Enti enti canım benim.
Ben de.
Aha.
Dikecek o. Dikecek o.
Galeye oynar. Aha. Ya dede alamadım.
Ortadayım.
Çok iyi.
İçeride adam var helal.
Evet.
Güzel güzel.
Dikin direkt. Bravo. Erkan abi geldi sana.
Sakin.
O bu maçın var ya bir 2-1 bana mı gitmesi lazım.
Forza dünya. <laughs> Eyvallah canım benim. Bu senin yakışıklılığın canım.
Geldim. Öndeyim Icardi.
Çok güzel.
Attım.
Vurdun onu.
Sen de gol. He. Aa,
Oy dede diyorum be. Ha uçmadı da.
pardon.
Ent ent.
Enti ya ne pardonu. Canım benim.
Pas atamadım ya.
Süleyman basın ona.
Ben de geçirmem ben bunu.
Ne oldu ya?
Maestro düştü.
Mushroom düştü. Nasıl düştü o ya?
Evet. İnterneti gitmiştir.
Biraz İnternetim kötü deyip duruyordu.
Ortadayım.
La oğlum ne blokluyorsunuz birbirinizi?
Buradan. Peki.
Aa enti.
Ama hata çıkan müzik açayım ben ya. Gaza gelemem böyle.
Dikin dik direkt ortaya.
Sağ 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 sağ.
Ben de Erkan abi.
Çok iyi diyecektim ki yani devam devam çok iyi. Sağına oyna.
Oynadım abi ortadan.
Ah be enti.
Ben de.
Sağ.
Bizde.
Sağ boş.
Geçmez.
Kısa gitti, kısa gitti.
Abi
Aha.
Geçti helal. Hadi.
Erkan abi sendeyiz.
Oh.
Lan dedeye bak ya.
Icardi kullansana seri. Yakın geldim.
Tamamdır.
Devil bırak.
Yaya oynayabilirsin.
Geldim yakın.
hadi hadi aç müziği hadi hadi.
Yay yay gör.
Bunu dinleyeceğim.
Açtım.
Gol!
Gol helal.
Oy!
<laughs> Çok güzeldi. Lan bırak. Helaller.
Nektar TV 100.
Enektar TV'nin
yıl golünü atıyor.
İlk golü attık. Takımın ilk golünü daha doğrusu.
Geldim ortadayım. Icardi.
Hanün.
Helal.
Sür abi.
Kale açıldı.
Geldim ben de abi. Ya, gördüm bak elimi kaldırdım.
Oy!
Oy!
<laughs> Oğlum manyağız biz bu oyuna ha.
Golün gelişimi var ya çok iyi yalnız.
Heh.
Aç içi abi.
Aha korner korner korner. Daha güzel.
Abi kısa oynasana.
Yakın içersin ya.
Attınız bunu. Enti.
Ah. Kafa vurdu da olmadı.
Yo yalan söylemiyorum. Oğlum ne yalan söylüyorsun ki? 24 değil bende.
Ney?
Bravo. Icardi geliyor arkandan.
Dolar diyor 24 oldu diyor.
Geldim. Tiki taka. Gel tiki taka. Enti.
Ama pandı.
Basın nereye biriniz? Baskıda baskı yapın nereye?
Ciddi mi lan?
Helal. Attın.
TL değerleniyor mu?
Ah be. Ya Euro boş ver abi, dolar önemli.
24.
Ortadayım Icardi.
Zarara girdik ya.
O da iyi.
Euro 24,
Oğlum bende 28 gösteriyor.
dolar 24 olmuş ya. Bak bir şey diyeceğim. Dolar bu kadar küçük düşüyorsa demek ki bir hafta sonra 30'u
Onu
Oğlum sizin şeyiniz ne oğlum?
geçecek direkt.
Baktığınız site hangisi?
Abi direkt Google'a yaz dolar diye.
Abi bir şey diyeceğim.
Hayır ya, dolar hala 28
Bizim elektrikler gitti de ya abi. Elektrikler gitti de geldim. Ama yer yok.
Tamam.
Tamam sıkıntı yok. Avrupa mı çöktü, ne oldu?
Yer yok mu?
Avrupa çökmez oğlum. Euro Avrupa.
Avrupa çökme değil ya. O anlık düşüyor böyle, ondan sonra geri yükseliyor.
Yer var mı Süleyman abi?
Abi maçtan sonra konuşacak. Şu an gol yiyeceğiz ya.
Aynen.
kullanıyorum.
Ortadayım.
Sağ sol.
O da iyi. Icardi geldim. Tiki taka.
Google yalan söylüyor.
Dolar kaç liraya düştü yeri? Kaç liraya dolar?
Hala 28 gözüküyor bende.
28.
Geldim.
Evet 28 aga, 28 ya.
28'i 24'e düştü. Tamam o zaman 30'u geçer direkt bundan sonra.
Bizim bu Türk Yıldızı şey neydi?
Aa, dikti.
Neydi o takım ismi?
Geldim bak.
Ayalı Steam.
Ay Yıldız Team. Ay Yıldız Team yaptı Google.
Geldim.
Yoksa
Abi gol yedik
Ay.
oy Olivier Giroud nasıl
ya.
Cürüt.
yiyorsun onu?
Cürüt değişelim baba.
Hiç atlamasaydın sen neydi? Direkt üstüne vurdu ya.
Jagger erken gelse de olurdu da. Jagger kaleci. Icardi.
Olur diyor dur. Atak bitsin değişelim.
Kuzeyim sen seçilmedin biliyorsun değil mi? Buraya niye geldin onu anlamadım ben.
Abi şey internet gitti, elektrikler gitti.
Tamam seçilmedin ama.
Ben de Icardi bırak bırak koş sen.
Yok konuşmuyorum ya ben öylesine geldim.
Tamam.
Tamam spekte geç.
Şey, ha, tamam.
Spek'e geç o zaman aynen.
Değiş hadi Oliver Giroud değiş.
Önde. Geldi adam.
İçeri açayım mı?
Adam kaleye sok dedi beni.
Tamam yakındayım.
Tamam korner.
Ahmet hoş geldin.
Yakındayım.
Yer var mı? Bir dahaki maça. Yaya oyna yaya dışa doğru. Oy geçmedi. Sağ oyna sağ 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 sağ.
Icardi boş. Sol boş. Erkan abi.
Evet.
Lan! Aramdan ne?
Bize çekil.
Çıkar onu.
Ay, nasıl geçti o top?
Çık.
O top nasıl geçti lan? Anlamadım. Bastım abi sen. Aha.
Bravo. Ortadayız.
Bak be enti. Enti su içsin. Hemen birazdan.
Bir dakika geldim ben.
Reklam basabilirim. Su bitti.
İşte. Kalem var,
Aleykümselam canım.
Ortayı boş bırak.
kalem var. Güzel.
Bravo. Bas sonra sen Icardi.
Kaleye oynayacak ya.
Tamam. Beki oynayacak yine o. Basma onu sen kaleye basma. Beki tut yeter.
Whoops, hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için. Korner mi?
Güzel işte.
O da dolu, evet biliyorum. Diğer maça gelirsin. Diğer bundan sonrakine.
Ortadayım.
Çünkü şimdi oynayanlar çıkacak. Ki screen alayım şuradan şöyle. Ha.
Ah be, daha önce vereydin.
Öğrenemedim ki abi çalımları.
Enti enti enti. Sıkıntı yok canım benim.
Bas bas.
Gördüm, denedin yani. İlk yarı bitti.
Dede dikiyor zaten gitti.
16'da bitiyor evet. İlk yarımız bitti.
Maç şu an bayağı çekişmeli gidiyor aynen ya.
Çekişmeli.
Bayağı çekişmeli gidiyor.
He güzel güzel. Maç çok iyi gidiyor.
Özel maç ya ondan.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ortadayım.
Bizde eksik var ha.
Aynen bizim RB eksik var. RB'ye bir girsin.
Buraya.
Geldim.
Forza dinliyor, gir gir. Oyna. Bak be, hızlı oyna.
Oynarım da abi adam çık.
Ya oğlum önde gidiyordum ne güzel var ya, açıldıydım.
Açıldın da abi topu anca aldım. Ortadayım Süleyman. Oyna seri.
Çok güzel.
İçerideyim abi.
Dede. Gol. Helal.
Helal be.
Oy!
Oy.
<laughs> Oğlum bu bana hemen var ya.
Skora bak skora. 3-2 oldu dur.
Güzel oynuyoruz ha. Tiki taka tiki taka gol.
3-2 oldu.
Diğer maça.
Ortadayım. Bravo.
Sağ oyna, sağ oyna geri.
Aa sağ tık basmadı.
Aha.
Sen de abi.
Lan oğlum yukarıya çok yukarı yaptım ya. 90'a girsin diye şey yaptım, yukarı oldu.
Beke sen Icardi. Geldim ortadayım.
Helal lan. Güzel güzel güzel.
Ha. Bek. Oyna kale. Enti, tamam güzel. Bek sağdayım bak.
Sol oyna, sağ oyna oynamışsın ama sol oyna.
Soldan kaçıyorum. Soldayım. Hadi.
Oy.
Oo, ne oldu öyle?
Oğlum bu ne yapıyor ya? Belçika Belçika.
Geldim. Geldim bak ortadayım. O değil.
Doğma büyüme Belçika Brüksel ama aslen Afyonkarahisarlıyım kardeşim.
Hadi be.
Kardeş. <laughs> Geldim bak. Ente bas ona bas.
Evet evet aksanım vardır yani, Türkçe de belli oluyor.
Icardi koş.
Gevur bu. <laughs> He gevurum.
Oy.
Oy.
Tamam asisti de aldık güzel.
Bu adam oynuyor ha.
Kaç oldu? 4-2 mi? İyi.
Doğma büyüme Belçika diyorum gençler. Doğma büyüme Belçika. Doğma büyüme.
Forza Afrika geldi.
Ente.
Yok Forza oynamış sayılmıyor.
Lan Süleyman.
Ay, çok kötü attılar.
Birinin yerini dolduruyor, oynamış sayılmıyor.
Güzel. Adam direkt girişine vurdu ha.
Güzel oynadılar ya. Hadi hadi gençler. Bir gol ara var hadi.
Icardi geldim. Vuracağım onu. Tamam ben de.
Gol! Astro oğlum kaçıncı golün senin? Dördüncü golün mü?
4.
Oğlum biraz yavaş lo.
<laughs>
Asla tecavüz. Tövbe. Öyle yazıyor.
Hoş geldin geri Emir'im. Evet evet speke geçin de cidden.
Engelleyin onu. Bravo.
Oy güzel.
Ortadayım Süleyman. Seri oyna. Erkan abi hazırlan.
Geldi adam.
Sergio Ramos muyum be?
Tamam.
Ne oldu?
Çıkar o.
Enti.
Bizim adam vurdu da. Şey onların adamı pardon. Sol beki oynayacak. Ben de o.
Vur kaleye. Bomboş.
Kale boş, kale boş.
Lan enti.
Bomboş kale sevmiyor adam.
Ben de.
Oyna sağına. Ah be.
Sağ dedin de abi adam var ki.
Oğlum görmediydim.
Ortadayım. Erkan abi oyna sen de.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan?
Gel bana gel. Ya da kale orna ortaya. Kale. Kale!
Kale uyuyor. Kale.
Ya kale.
Tamam tamam. Ya söyleyeceğim ya.
Of.
My bad, evet biliyorum.
Oğlum kale niye uyuyorsun ya? Şurada ne güzel bir şey yapıyoruz oğlum. Kale niye oynamıyorsun oğlum ya? YouTube'a gidecek bu oyun.
Ya zıplama ayarını deniyordum ya. Tamam ayarladım. Neyse. My bad. Olur öyle. Olur öyle. Sakin tamam.
Ya, <laughs>
Ulan ama oyundayken top gelmez. 2 dakika ayar yapınca top geliyor hemen ya.
Niye ayar yapıyorsun ki oğlum sen oyun esnasında?
Zıplama ayarı yaptım şu şut ayarını. Şimdi farkı göreceksin abi.
Farkı görüyoruz. Bir fark oldu iki fark yerine.
Dur dur bekle. İlk şu şeye dikinme topu ondan sonra göreceksin.
Hadi göreceğiz. İzleyeceğiz bak bak. Aha.
Helal. Vur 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 sağ sol bir yere vur.
Hemen dik ortaya.
Geçer mi? Geçmez gibi. Sağ oyna yapıştır.
Hadi be.
Bekle bekle.
Ah be.
Bir dakika. Oyna ortaya. O da yenti.
Oğlum bu nasıl kaleci
Çok
Aferin hepsi bak.
be?
Beke bas.
garip denedim ya.
Beke tut. Icardi beke tut.
Pardon. Garip denedim bir tık.
Orta oynayacak.
Lan.
Oğlum nasıl geçer o?
Allah. Bizim bek geçirdi oradan. Yedik oradan da.
Of ya. Al. Ne oldu fark?
Ya Süleyman orada uyumayacaktı var ya.
Fark sıfıra düştü. Berabere olduk. Ne yapıyorsun sen ya?
Çok geçti oradan.
Oğlum kaybedeceğiz hadi.
Ortadayım. Ben de. Icardi koşuyu bırakmasan.
Oha lan.
Al. Geldim. Geldim, geldim gene.
Atlarsın oradan.
Vur vur. Helal.
Helal lan.
Evet.
Ne kadar saat var? Neye? Benim kaç saatim var? 367 saatim varmış.
Bırakmayın şu adamları. Bravo. Ortadayım. Bırak bana istiyorsan. Bek.
Geliyor yine ya. Oğlum yapmayın lan.
Aynen ya.
Aga bek açılıyor ki.
Bekle fazla orta şey çıkmayın, orta çıkmayın. Helal lan kaleci.
Bravo.
Koş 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 koş.
Bravo.
İsteyemedim.
Sen Ricardo. Enti.
Enti.
Bırak çıksın o, bırak bırak.
Chat, ünlem YouTube yazarak YouTube kanalıma erişebilirsiniz.
Geldim geldim, sağdayım.
YouTube'da yeni video paylaşıldı bugün. Onu izleyip beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler gençler.
Sen Icardi. Icardi.
Ben değildim abi.
Sen orada sandım ya. Bravo. Bravo lan. Geldim.
Aşağıya doğru orta.
Gel gel. Aha.
Ay giriyordu ha.
Açsana abi.
Şansa ya.
Hadi gol.
Oy.
Dede tutar ki. Biraz daha aç yap abi.
Aleykümselam patates adam, hoş geldin.
Dışa doğru aç.
Biraz yo normalde soldan atıyordum, sağ ayaktan denedim bu kez.
Süleyman uyuma. Heh.
Sol ayak daha iyi her türlü.
Yok oğlum artık.
Yakın, yakın gelsin birisi.
Diğer maça patates adam.
Gel bana. Gel bana. Gel gel.
Lan benim diyorum ses niye kısık diyorum. Kulaklığı sesi kısıkmış 2 saattir.
Beratan hoş geldin, teşekkür takibin için. Lanlı manlı konuşma. Diğer maça. Reklam.
CB yapmayın. Heh, bravo.
God of Bosco sal beni.
Enti güzel. Kale oyna. Kale oyna. Süleyman. Diksin ortaya bak, kaldırdım elimi.
Beratan troll yapıyorsun. Devam edersen böyle banlayacağım. Hiç oynamayacaksın daha iyi.
Abi nasıl gelme?
Geliyor.
Ortadayım.
Yemeyelim gençler. CM git yardıma. Yardıma git.
Süleyman. Kaldırdım elimi. Yavaş vur.
Şunu bir atın sana ya. Banlayın sana şu Berathan'ı ya.
Ah, tamam.
SH'ye hoş geldin. Teşekkür takibin için.
Geldim ortadayım.
Max 13'tür yaşı.
Pardon.
He. Ben aşama attım. Bir admin banlasın.
Sağ oyna, sağ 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 sağ. Öne doğru yapıştır. Çok güzel. Çok güzel.
Enektar TV.
Nasıl vuruş? Oğlum. Kerem'den bir farkım yok ya.
Kerem Aktürkoğlu. <laughs> Harry Potter Enektar. Erkan abi bir Kerem Aktürkoğlu edit yapalım.
Banladım, no problem. Megara he.
Bravo.
Amagara. Aslında son dakika bir gol yiyip Golden'a götürebilirim maçı.
Vur Icardi.
Serhat şunu banlasana ya.
Olmaz.
Az önce ben banladım, ne oldu? Ha?
Bravo. Orta oynuyor Süleyman.
Oğlum ben banladım ya, Serhat kaldırmış geri ya.
Dede dikecek.
Dedim mecbur gidecek, maç bitecek çünkü.
Geldim. Bravo.
Vur kaleye.
Vur Icardi.
Fol.
Faul.
Tamam gol gol.
Sanıyorsunuz mu lan bana atacağım dedi.
Ben de geliyorum ha.
Ben vurayım mı la?
Vur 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 vur.
10 saniye var, ben de geliyorum.
Değil mi?
Yap yap. Kime olduysa vursun. Gol mu?
O ne lan?
Oy enti.
Lan gol yiyeceğiz. Son 8 saniye.
He aynı anda he, ban yapınca. Aa sağ ver, sağına ver. Atı bu kez. Oy oğlum bir verseydim bir ataydım ya bu kez ya. Az önce yemek aradan bir farkım yoktu.
GG.
Ama güzel güzel yendik. 7-5. Yerimiz yok. Diğer maça. Bitiyor ha.
Açsana la.
Son dakika değişiklik.
Ayşelan. Burak hoş geldin. Evet gençler. Az önce seçilenler lütfen çıkın. Teşekkürler, görüşürük. Diğer maça, ondan sonrakine.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?